Alamıyoruz. Ama Iğdır'da yaşayanlar Iğdır'ın geleceğiyle ilgili değerler noktasında birleşebilip ortak noktada paylaşabilip buluşabilmemiz lazım. Gelecek nesillere bir şey koyabilmek lazım. Konuşulanlardan şunu çıkarıyoruz. Konuşuluyor, tartışılıyor ama gelecekle ilgili bir şey söyleyemiyoruz. Söylemekten cesaret edemiyor, söylemeye cesaret edemiyor arkadaşlar. Bazen de geçmişte yaşanan acı tecrübeler var. Ya bir şey yapıyoruz, ayağımıza çelme takıyorlar, engel oluyor. İşte olmaz diyorlar. Bir şeye girişim yapıyoruz. Ben şahsımda gördüm bunu arkadaşlarla. Olmaz. Ya olmaz. Iğdır'da hiçbir şey olmaz diyor. Ya biri de çıksın desin olur. Yani bu bir şeylerin olabileceğiyle ilgili bize bir ümit verdi. İnşallah öyle olacak. Bu toplantılar devam etmeli, görüşülmelidir. Tartışılarak konular zaman içerisinde belli bir kıvama gelir, belli bir çerçeveye oturur ve teoriden artık pratiğe geçmeye başlar. İnşallah önümüzdeki aylarda, günlerde belediyemiz, kamuoyunun, basınımızın diğerleriyle birlikte e, gündemine gelen bu konular bir gün hayatiyet kazanmaya başlar. Mesela Oğuz Bey'in, şeyin, e, Coşkun Bey'in başlattığı ata ocakları konusu, Karakoyunlu Cennet Abad falan derken dedim ki kendisine tavsiyede bulun dedim. Gücü dağıtmayın, köyleri taşraya yaymayın, merkeze gelmesi lazım. Burada o geçmişten gelen alet, edevat, kültürel değerler ne varsa toplanmışlar. Onlar burada şehrin merkezi bir yerinde, en gözde yerinde sergilenebilmelidir. Iğdır ressamlar resimlerini oraya sergileyebilmelidir. Iğdırlı müzisyenler oraya çıkabilmelidir. Iğdırlı yazarların kitapları oraya çıkabilmelidir. Iğdırlı şairlere şeyler düzenleyebilmeliyiz. Bu insanlar kahvelerden zaman, kahvelerde oturmaktan gına getiren insanlar zaman içerisinde ya nereye gidebiliriz? Iğdır'da bir yere gidebilir miyiz? Farklı bir şey duyabilir miyiz, dinleyebilir miyiz dediği zaman alternatif imkanlar sunulabilmelidir. Bunun olacağına inanıyorum ben. Başkanımız da burada inşallah iş başlayacak. Mayatılmıştır biraz bir şeyler.
Kendine göre bir hayat felsefesi vardır. Bunlar gelenek, görenek, dil ve diğer sosyal kültürel öğelerdir. Bu anlamda ilimizde yüzyıllardır beraber yaşayan iki toplum geçmişten günümüze kadar devam eden halk oyunları, tiyatral oyunlar, yemek kültürü, sözlü ve yazılı edebiyat gibi kültürel oluşumları gelecek nesillere gelecek nesillere aktarmak gerekir. Bunun için S T K'lar, özellikle Kültür Müdürlüğü, kamu kurumları ile ortak çalışmalar yapmak gerekir. Bunlar festivaller olur, işte Nevruz şenlikleri gibi e, şenlikler olur. E, ben yani şunu söyleyeyim, biraz önce Akar dedi ki, ben de diğer gibi bizim e, fazla da bir kültürel şeyimiz yok. Şu anlamda ben değerlendiriyorum. Iğdır'da zaten e, yüz yıl öncesine kadar E, farklı dört etnik yapı ve de kültürel yapı yaşıyordu. Bunlar Ermeniler, Azeriler, Yezidi Kürtler ve şimdiki Müslüman Kürtler. E, Kurtuluş Savaşı'ndan sonra Ermenilerle zaten Yezidi Kürtler Ermenistan tarafına geçtiler. Sünni e, Müslüman e, Azeriler ve e, Kürtler e, Iğdır'da kaldılar. Ben kendi çocukluğumu bile hatırlıyorum. bin dokuz yüz seksenlerde Iğdır nüfusu yirmi bini bulmamıştı. Şimdi yirmi bin nüfusun yaşadığı bir yerde e, bunun ne kadar kültürel bir şey olacak etkinliği. Bunu şöyle aslında değerlendirmek gerekir. Bizim buradaki Azeri toplumu Iğdır, Kars çevresiyle beraber ve Nahçıvan'la, Azerbaycan'la değerlendirmek gerekir. Çünkü yüz yıl önce Nahçıvan'la Iğdır'ın bağları vardı. Veyahut da ben efendim, Revan'la özellikle geçmişte kitaplarını okuyorum.
Özellikle Revan, Revan'da özellikle.
Iğdır'ın e, en eski okuyanları genelde Erivan'da, Revan'da mezun olanlar var. Bunların içinde Kürtler de var, Azeriler var. Bir de Kürtlerin şunu değerlendirir. Iğdır'daki Kürtler genellikle e, dağlık kesimde yaşayan, yani hayvancılıktan dolayı onların fazla da ben e, son Cumhuriyet'e kadar hepsi dağlarda, yani ovada hemen hemen hiç Kürt yoktu. Yezidi Kürtler vardı, Azeriler ve Ermeniler. Bu anlamda böyle az bir nüfusa sahip Iğdır'ın öyle fazla da bir şey beklemek e, gerekmiyor. Bunu çevresindekilerle değerlendirmek. Yani bir Azeri toplumu siz Kars, Iğdır, Nahçıvan, Azerbaycan'la veyahut da İran'la değerlendirmek. Bir de yine e, burası sınır ili. Geçişlerin çok olduğu, dönem dönem e, bin dokuz yüzlere kadar Rusların etkisinde olan, sonra e, Osmanlı'nın hatta Cumhuriyet'in etkisine giren e, bir yer. E, geçişlerin e, fazla yoğun olduğu bir yerdir. Bu anlamda kültürel değerlendirici o şekilde değerlendirmek gerekir. Yine Iğdır ilimize emeği geçen şair, yazar, ressam, araştırmacı gibi sanatçılara destek vermek gerekir. E, bunları biz belediye olarak şöyle bir şey söyleyeyim size. E, biz bu sene üç tane gençlik merkezi yaptık. Birisi Emek Mahallesi'nde, birisi e, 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 şöyle diyelim, emniyetin
Mesela tek ülkeye sınır olan Doğu Beyazıt kadar faydalanamıyoruz. Ekonomik açıdan. Çok ciddi bir buhran getiriyor. Bir Nahçıvan'ın sınır kapısının kapatılması bile hem kültürel anlamda, hem ekonomik anlamda, hem ruhi anlamda bize çok ciddi sıkıntılar yarattı. Sosyolojik anlamda. Hem orada yaşayan hem burada yaşayan Türk vatandaşları, Azeri vatandaşlarının ciddi problemleri var. Askıda kalan mesela hala Ermeni kapısının belki açılmasıyla çok daha farklı şeyler olacak. Hala mesela çok istememize rağmen olamayıp da İran'dan bir kapının bize neden açılmaması. Ve aynı zamanda bu kapıların e, S T K'larla beraber e, işte ekonomik anlamda ciddi katkıları olacak ticaret müdürlüğünün, belki ticaretin e, Ticaretle ilgili uğraşıların olduğu ticaret odasının, belki sizlerin, S T K'ların ortak bir şekilde e, buradaki e, zengin e, yabancı, üç ülkedeki yabancı zenginlerin Iğdır'a çekilmesi, Türkiye'deki diğer Iğdırlı veyahut da Iğdırlı olmayan insanların buraya çekilmesi, ekonomik anlamda e, bu zenginliği e, ve bu nasıl söyleyeyim güzelliği e, ortaya çıkarmaya fayda sağlayacaktır. Çünkü insanlar zenginleştikçe kaygılarının azalması onları kültürel anlamda da doyuma ulaştıracak beklentilerle beraber o şeylerin de bu şehre gelmesine fayda sağlayacaktır gibime geliyor.
Geniş arazide e, yine etrafında bu e, zengin e, ürünlerimizin, el sanatlarımızın, e, hatta hayvanlarımızın yetiştirilebildiği, ortaya konulabildiği bir şeyin açılan olması gerektiğine inanıyorum. E, yine e, gerek yemeklerimiz, gerek e, ne bileyim, hatta e, çeşitli şeyler, ürünler, pamuğumuz, pirincimiz, böyle örnek de olsa, e, hani biz eski kerdi diyorduk ya, o şekilde hepsinin olmasını istiyorum.
Bir bardak su verir misin?
E, hatta sadece bizim ordular kayısı bile bizi kurtarabilir.
Te- telefonları sessize alalım.
Yine e, kuş cennetinin oluşturulması. E, çünkü önemli kuş göçleri üzerindeyiz de. Ayrıca bu bize özgü bir takım şeyler var. Hani yemekler, e, örneğin bir patlıcan reçeli, bir e, taş kavurması, bir ekşili yemek, bir taş köfte. Bunların ortaya çıkarılması lazım ve ehil insanların elinde. Hepsi sadece bu anlamda değil, her anlamda ehil insanlara ihtiyacımız var. E, bunları bulup ortaya çıkarmamız lazım. Mesela şimdi e, açıkçası birkaç tane kadın kooperatifi ortaya çıktı. E, kesinlikle patlıcan reçeli, çoğu patlıcan reçelini pişiremiyor. E, bunların bir şekilde gerekirse korunma altına alınması ve e, şey yapılması, korunması, evet.
Eğitimden geçmeli.
E, yine e, belediye başkanımız da burada. Bu şeylerin, bilhassa yiyecek satan yerlerin sık sık denetlenmesi, lokantaların, bilmem pastanelerin, e, fırınların, e, çok e, kayıt dışı şeyler var. Çok sağlığa aykırı şeyler var. Kasaplar. Bunların bir
Yoktu. Önce kiliseyi yıktık. Ermenilerden kalma kiliseyi yıktık. Yerine cami yaptık. Onu da yıktık. Yine cami yaptık. Iğdır'ın doğal bir koruluğu vardı.
Caminin arka tarafı Hazreti Nebi Camisine doğru. Yaşı müsait olanlar bilirler elbette. Keşbanı parselleyip sattık. Orada bir mahalle oluştu şimdi. Kentin içinden geçen çayları kuruttuk. Hiç olmazsa bir tanesini yaşasa. Efendim deniliyor ki işte yapılaşma oldu, evler oldu bilmem. Tamam, bunları kabul. Ama Eskişehir'in de ortasından çay geçiyor, Bursa'nın da. Peki bunlardan bir tanesinden de görmediğim için söyleyemedim orayı.
Amasya'nın.
Daha dün denecek kadar yakın bir zamanda bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Ali Arı tarafından yapılan belediye binası ki o yeri ben satmışım belediyeye. Ne oldu bina? Bir yıktık bina. Sapasağlam binayı yıktık. Yani bir binayı yirmi sene saklayamadık, koruyamadık. Rektörlüğe verdik. Sonra yeniden belediye binası yapıyoruz. Su depolarını yıktık.
Şimdi Iğdır'da, yok, Iğdır, Iğdır'da bin dokuz yüz seksen altıdan sonra bir takım gelişmeler oldu ve sonra bin dokuz yüz bin dokuz yüz on dokuz yirmiden sonra Iğdır Aras Cumhuriyeti diye bir cumhuriyet kuruldu.
Nüfusun yoğunluğundan dolayı diyorum yani az bir nüfus yani şimdi.
Çünkü bu cumhuriyette dört tane şey vardı. Ee, Enver Bey, Hosrov Bey, Yusuf Ağa, bir tane daha vardı, şu anda hatırlamıyorum. Ve onların Ermenilerle ilgili yazışmaları var.
Yusuf Ağa.
Ee, bu gayet o zamanki çalışmalarda gayet de ciddi bir şeylerdi. Sonra bir salgın hastalığı oldu. Hem Ermenilerde hem Türkiye'de sıtma salgını oldu ve bu sıtma salgınına karşı Türkiye'deki e, doktorlar aynı zamanda Erivan'a giderek oradaki salgına da müdahale ettiler ve yardımcı oldular. E, Iğdır'da yani Kürtler e, yaylada olduğu için diye değil, burada Kürtlerin de kendisine göre bir takım önemli kültürel yapıları var. Halıları, kilimleri. Ben doktor arkadaşlarıma hediye olarak göndermişim. Halen onlar fotoğrafını çekip gönderiyorlar bana, diyor bundan daha alamaz mıyız? Ya, yok mudur falan diye. Şimdi e, tabii ben e, bu konuda belediyenin e, sadece sizin zamanınızda değil, sizin zamanınızda daha çok gücü kaldığını düşünüyorum. Çünkü niye? Bir elinizde bir kayyum var. Şimdi ben her zaman kayyuma karşı olan bir insanım. En kötü e, söyledim. Güzel bir kültür sarayı açılabilirdi. Güzel bir kültür yeri yapılabilirdi. Yani şimdi sen o söylediğin yerleri içini onları tamir edip iki üç tane kitap koymakla bu olmaz. Ya folkloruyla, müziğiyle
Ya gençlik merkezi üç tane sıfırdan yaptık gençlik merkezi.
ya, sıfırdan yapılan
Bir toplum toplum değildir. O kalabalık. Kalabalıkla toplumun arasındaki fark birisinin organize olması, olması diğerinin olmayışıdır. Onun için organize olmadan bu sorunların üstesinden gelemeyiz. Organize olarak okuma kültürünü eğer biz yerleştirebilirsek, insanlarımız okuma kültürünü edinebilirse, daha fazla okursa ve daha fazla kültür alışverişi bu tür platformlarla oluşturacağımız bu tür toplantılar.